Hepinize selamlar değerli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size motorlu testerelerde, tırpanlarda, daha doğrusu iki zamanlı değil de bütün dört zamanlı da dahil olmak üzere içten yanmalı bütün motorların neden bir volantı olduğu hakkında size bilgi vermeye çalışacağım. Belki bu video sizin çok işinize yaramayacak ama en azından kafanızda bir fikir olması amacıyla bu videoyu size hazırlamak istedim. Bazı şeylerin çalışma prensibini bilmezseniz zaten arızasını çözemezsiniz, yapamazsınız. Volantı da bilirseniz en azından çalışma sisteminin yanında size bir destek olacaktır. Zamanın birinde gene sormuştum birisine bu volant ne işe yarıyor diye. İşte adam demişti, volant işte çeviriyor, ateşlemeyi sağlıyor falan diye. Arkadaşlar iki zamanlı dahil bütün dört zamanlı içten yanmalı motorların hepsinde biliyorsunuz ki bizim kanalımızda hep iki zamanlı motorlar vardır. Dört zamanlı motorlara fazla girmeyiz. Ateşleme sisteminin çalıştırmasından ziyade volant motorlu testerenin dönüşünü sağlamak için kullanılır arkadaşlar. Yani bu dönüş ne demek? Mesela bizim motorlu testeremiz bu şekilde dönüyor diyelim. Çalıştırdık. Elle ilk hareketi verdik mesela bu şekilde. Motorlu testeremiz dönüyor. Döndüğü zaman motorumuz en son üst noktaya, yani ölü noktaya çıktığı zaman patlama sırasında motorumuzun tekrar geri dönmemesi için, yani şu şekilde bakın, motorumuz bu şekilde ileri dönüyordu ya. Piston üst ölü noktaya çıktığı zaman motorun geriye dönmemesi için, geri tepmemesi için, sürekli ileriye döngüye doğru devam edebilmesi için volant kullanılmak zorundadır arkadaşlar. Motorlu testerelerde, yani motorlu testere demeyeyim size. Bütün içten yanmalı motorlarda volant kullanılmak zorunda. Araba motorlarında dahi şanzımanla motor arasında bir volant bulunur arkadaşlar. Volantın görevi ise demiş olduğum gibi ileriye doğru yapılan fiziksel kinetik enerjinin sürekli devam edebilmesidir. Eğer volant kullanılmasaydı, sadece crankshaft'ıyla bu işi yapmaya çalışsaydık hem motoru rölantle çalıştıramazdık, sürekli yüksek devir vermek zorunda kalırdık. Hem de piston üst ölü noktaya geldiği zaman ileriye değil de geriye dönme ihtimali olabilirdi arkadaşlar. Yani o zaman da düzensiz, tutarsız bir dönüş olur. Çalışmaz. Sürekli yüksek gaz vermek zorunda kalırsınız. Yüksek maliyetler olur. Yakıtı da fazla harcayacaktır. Yani volantın görevi budur arkadaşlar. Volantın görevi bunun yanında araçlarda mesela kranklarda sensör var. Aslında krank değil de volantta olur sensör. Sensör de değil aslında arkadaşlar. Bildiğimiz volantların üzerinde mıknatıs gibi falan bir şeyler olur böyle. O mıknatısla şöyle bir okuyucu olur mesela. Bu okuyucu onun krankın pozisyonunu, sensörünü ölçer. Volantın sensörünün boyutunu, krankın pozisyonunu ölçer. Yani ateşlemenin ne zaman olacağını olmayacağını ya da ateşleme tetiğinin ne zaman verileceğini hesaplar. Motosikletlerin motorlarında da bu böyledir. Bir volant vardır. Volant döner. AC ya da DC ateşleme sistemine sahip olan motorlarda Size şu anda burada elimde yok o aparattan ama bir sargı olur burada. Bu sargı pat pat motorlarında da aynıdır. Bu sargı sadece bobinlerden oluşur. Bobinlerden oluşup da hiçbir şekilde şöyle bir sargısı yoksa bu DC ateşlemeye sahiptir. Yani sadece şarj işlemine sahiptir. Okuyucusu da şöyle bir parça vardır kenarında ateşlemeyi sağlamak için. Mesela bu crank bu şekilde dönüş yapıyor volant arkadaşlar. Dönüş yaptığı zaman buradaki mıknatıs buradan geçtiği zaman şuradaki bobine bir uyarma sağlar. Uyarma sağladığı zaman da ateşlemeyi sağlar. Size ateşleme bobinleriyle ilgili de video çekeceğim arkadaşlar. Bu konuda sizi de bilgilendireceğim. Bu kendi başına bir ateşleme bobini değildir. Yani bobin değildir bu arkadaşlar. Herkes bunu bobin diyor. Yani biz de aslında bobin diyoruz ama bu kendi başına bir bobin değildir. Bunu herkes bilsin. Bunun içinde çeşitli elektronik komponentler vardır. Tristörler falan vardır. Kondansatörler falan vardır. Kendi başına bobin değildir kesinlikle. Kimse yanlış anlamasın bunu. Kimse de yanlış yorumlamasın. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyle söylediğim gibi kısa bir video olmuş olacak. Kafanızda bir bilgi oluşsun. En azından ne işe yaradığını bilin. Bu da bir jeneratörün volantı. Bakın arkadaşlar. Bunun da hatta şu parça bunun arkadaşlar. Bu da şurada şu şekilde duruyor arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde burada okuma yapıyor. Şu şekilde buraya yakın böyle okuma yapıyor. Şurada bir bobin daha olması gerekiyor. Bu da trigger bobin. Bu da şarj bobinidir. Bunlarla ilgili size bir video çekeceğim, anlatacağım. Hatta animasyonlu olarak size destekleyeceğim bunu. Bu da bir volant. Bu da bir volant. Arabaların marş motorlarının kranka enerjiyi vermek için kullandıkları dişlili bir volant vardır. İşte bunlar hep volanttır arkadaşlar. Volantın görevi demiş olduğum gibi size anlattım. Döngüyü devam ettirmek arkadaşlar. Ağır bir volant kullanırsanız motorunuz daha düşük rölantte çalışabilecektir. Hafif bir volant kullanırsanız motorlu testereniz çok düşük devirlerde çalışmayacaktır. Yani alt devirlerde çalışmayacaktır. Çok da ağır volant kullanıp da düşük devirle çalıştıracağım diye motorun gücünü de düşürmek istemezler bunu tasarlayan mühendisler. Size bugünkü söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olsanız sevinirim. Videoları beğenirseniz ve paylaşırsanız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.